Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle değerli bir bilgiyi paylaşacağım. Şimdi gördüğünüz üzere bu karşımda bir dere yatağı var. Şöyle birazcık yürüyelim bu dere yatağına doğru. Görüyorsunuz dere yatağında yapılmış apartmanlar var arkadaşlar. Binalar var görüyorsunuz. Tam karşıda. Şu karşıda ve bir tanesi de yapılıyor ve bir tanesi de aşağıda gördüğünüz gibi çevriliyor etrafı. Temel falan atılmış. İşte depremler neden oluyor derseniz dere yatağına bina yapılırsa, ev yapılırsa bu şekilde oluyor ve bu binanın tam karşısında derenin devamı arkadaşlar. Bakın şuradaki ve şuradaki bina da, apartman da dere yatağının hemen içinde ve çevresinde arkadaşlar, işin açıkçası. Yatağın, bakın yatak bu şekilde geliyor buradan. Bu şekilde geliyor böyle ve şu binayı da kaplıyor. Şu bina da içerisinde kalmış oluyor. Yani bu derenin buradan aktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar büyük bir havzada zamanında ve hala bunun zemini üzerine bina yapıyorlar. İşte depremler neden oluyor derseniz bu şekilde sorumsuzluk yüzünden ve bunlara neden ve nasıl izin veriliyor görüyorsunuz işte. Karşıdaki temele atılmış ve zamanla ilerletilecek bu. Bunlara kim göz yumuyor, kim izin veriyor ve sonucunda neler oluyor hepimiz gördük büyük bir depremle. Allah'ım bir daha göstermesin. Arkadaşlar bu gibi sorumsuzluklara izin vermeyelim lütfen. Bakın şu karşıdaki binalar, iki tane bina da var. Onlar da derenin içinde. Bakın şu karşıdaki tek de içinde. Şu derenin yanındaki bina da, inşaat halindeki bina da sıkıntı. Yani bu gibi sorumsuzluklar yüzünden insanlar canlarından oluyor, sevdiklerinden oluyor. Allah bir daha böyle deprem yaşatmasın. Bu sorumsuzluklar en kısa sürede giderilir inşallah.